Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Bybit TR borsasının Milyonerler Yolu kampanyasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bybit TR'de Milyoner Yolu adlı kampanya devam etmekte. Gelip sizlere bunların detaylarını tekrardan göstermek istiyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi Milyonerlerin Yolu kampanyası devam etmekte. Toplam ödül havuzu miktarı da 100 milyon TL değerinde. Aşağıya doğru indiğimizde gelip bu etkinliğe katılmak için hemen katılım butonuna tıklamanız gerekiyor. Tabii ki bunun için de Bybit TR borsasında bir hesabınız olması gerekiyor. Açıklama kısmına bırakacağım linkten gelip Bybit TR borsasında bir hesap oluşturabilir ve etkinliğe katılım sağlayabilirsiniz. Etkinlik 15 Eylül tarihinde başladı. 31 Ekim tarihinde son bulacak. Gelip şimdi sizlerle detayları incelemek istiyorum. Etkinlik bir kısmında ilk yatırımı yaparak 25 USD'ye kadar kazanabileceğinizi burada bizlere bahsetmiş. Burada 3 tane kısım var. Gelip bunları inceleyelim. Birinci kısımda TL ya da dilediği kripto varlık cinsinde minimum 2,5 dolar değerinde ilk yatırım işlemi yapan kullanıcılarımız 7 USD kazanacaktır. İkinci kısımda dilediği kripto varlık cinsinde minimum 100 dolar değerinde ilk yatırım işlemi yapan kullanıcılarımız 20 USD kazanacaktır. Üçüncü kısımda Türk lirası ile minimum 100 dolar değerinde ilk yatırım işlemi yapan kullanıcılarımız 25 USD kazanacaktır. Ödül 2 ve ödül 3 ilk yatırımı kuralında bu etkinliğe katılarak Bybit TR dilediği varlıklarda TL ya da kripto varlıklarda minimum 100 dolar değerinde yatırım işlemi yapan kullanıcılarımız ödül almaya hak kazanacaktır. Kullanıcılarımızın Bybit TR ilk yatırım işlemi yaptıktan sonraki ilk 7 gün içinde toplam ya da tek seferde minimum 100 dolar yatırım tutarına ulaşması gerekmektedir. Tabii ki bunun için de net depozit miktarının 100 dolar olması gerekiyor. Siz 100 dolarlık bir yatırım yaptıysanız çekim işlemi yapmamanız gerekiyor bu 7 gün içerisinde tabii ki. Aynı zamanda bir kullanıcı etkinlik birden görevlerini tamamladığı bir etkinlikten maksimum 25 USD kazanabilir. Yani burada anlatılmak istenen kısım bu üç kısımdan bir tanesine ödülünü alabiliyorsunuz. Ona göre gelip burada belirtilen görevleri yapmanız da gerekiyormuş. İkinci kısma gelecek olursak alım satım yaparak 20.000 USD'ye kadar da kazanabilecekmişsiniz. İkinci kısma gelecek olursak da alım satım yaparak 20.000 USD'ye kadar ödül miktarı varmış. Gelip bunları da hemen inceleyelim. Etkinliğe kayıt olarak etkinlik süresince aşağıdaki hacim seviyelerine ulaşan tüm yeni kullanıcılarımız etkinlik bitimine ulaşılan hacim seviyesine karşılık gelen USD ödülünün sahibi olacaktır. Etkinlik tarihinden önce Bybit TR'ye kayıt olan mevcut kullanıcılarımız etkinliğe katılarak etkinlik sırasında Burada belirtilen değerinde işlem hacmine ulaştıkları takdirde bu etkinlik hacim ödüllerinden hak kazanacaklarmış. Burada spot işlem hacminize göre alabileceğiniz ödül miktarı da burada yer almakta. Gelip bunları da buradan bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Hüküm ve koşullar kısmına gelecek olursak da burada etkinlik 15 Eylül tarihinde başladı. 31 Ekim tarihinde son bulacak. Gelip tabii ki ödüller üyesi cinsinden dağıtılacaktır. Gelip zaten bu kısmında burada sizlere bahsetmiştim. Buradaki ikinci etkinliğe katılabilmek için bu etkinlik tüm yeni kullanıcılarımıza özeldir. Ama bu etkinliğe katılıp sağlamak için gelip buradaki şartı da yerine getirmeniz gerekmekte. Gelip hemen katılım butonuna tıklayarak siz de gelip etkinliğe katılabilirsiniz. Tabii ki hesabınıza da giriş yapmanız gerekmekte. Tabii ki etkinlikten ödülleri kazanabilmek için KYC kimlik doğrulamasını yapmanız gerekiyor. Ve gelip buradaki bütün detayları görüntüleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Bybit TR'de Milyonerler Yolu kampanyası devam ediyordu. Gelip size bunların detaylarını göstermek istedim. Açıklama kısmında hepsini bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.